Sızlıyor mu? Sızla. Sıkıntı yok. Evinin içinde serbest. Dördüncüsü fe innen nisâe yuhbibne minez-zevci mâ yuhibbuz-zevc minhunne. Ha, hanımın senin onda sevdiğin şeyleri sen de seviyor. Sen ne seviyorsun? Min tibil kelam. Güzel konuşmaları değil mi? Gelse seninle ilgilense, ha, efendi bir derdin mi var? İlgilense, sıkıntını sorsa, şöyle etse, güzel sözler söylese hoşuna gider. E onun da senin söylemen hoşuna gidiyor. Ve husnin manzar, güzel görünmek. Yani sen nasıl hanımın süslendi, güzel olduğu hoşuna gidiyorsa, e, sen de süslenirsen onun da hoşuna gidiyor. İbn Abbas Efendimiz öyle diyor. Hanımımın benim için süslenmesini sevdiğim gibi ben de onun için süslenmeyi severim. Yani biz eve girdik mi hemen saçı başı dağıtıyoruz. Halbuki hanımına karşı güzel olmaya çalış. Taran, süslen, kokulan, işten geldin terlisin. Hemen, hemen duşunu al, pıs pıs pıs, kokunu sık ya da esansını sür. Hanımının yanına öyle yakışıklı bir şekilde gel. Niye? E sen onu güzel görmek istiyorsan o da seni güzel görmek istiyor. Ve nazafetü thiyab, temiz elbiseler. Değil mi? Güzel elbiseler. Ve tîbir raiha, güzel kokular. E değil mi? Güzel koku sevmeyen var mı ya? Güzel kokuyu sevmeyen var mı? Herkes seviyor. E düşün, hanımın ne güzel kokuyor. Oh canım ne güzel kokuyorsun. E sen kocacığım ne güzel kokuyorsun değil mi? Yani ya bir hoşluk, muhabbettir bu ya. Güzel koku. Fekun fi kulli ahvalike kezalik. Bütün hallerinde böyle olacaksın. Nasıl ki sen onda neler görmek istiyorsun kardeşim? Ha bak bu kolay, empati yapabiliyorsun yani. Sen neler bekliyorsun? Aynısını vermeye çalışacaksın karşıya.